Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz salaş ajurlu hırkanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Örnek oldukça basit arkadaşlar. Takip gerektirmeyen hoş bir örgü modeli. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir. Örneğimiz 3 ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Dediğim gibi oldukça basit ve çok hızlı ilerleyen bir örnek. Şimdi bunu bir kenara bırakıp baştan anlatacağım sizlere. Burada ben 3 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerimi attım. Bir başa bir sona kenar ilmeği verdim. Kartımızın ilk sırasından anlatmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doluyorum. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Doluyorum. Burası başlangıç kısmı. Kartta da gördüğünüz gibi çerçeve içi alan sürekli tekrar edilecek olan alan. Çünkü buna neden dikkat ediyoruz? Sıranın birinde tek dolama ile sıramıza başlıyorken bir üst sırada çift dolayarak başlanacak. Burasını göz ardı etmeyin. Doladım. Kırmızı çerçevenin başındayım. Bir kez daha doluyorum. Şimdi yine 3 ilmeği birlikte örüyorum. Çift doluyorum. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Çift doluyorum. Yine 3 ilmeği birlikte örüyorum. Çift doluyorum. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar çift doluyorum. 3 ilmek birlikte. Çift doluyorum. 3 ilmek birlikte. Tekrar çift doluyorum. 3 ilmek birlikte. Tek doluyorum ve kenar ilmeğim. Sıramı tamamladım.
Arka sırada bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Çift doladığımız yerlerde ise şimdi anlatacağım. Bakın, çift doladığımız yerdeyim. Bir ters, hemen aynı yerden bir düz ilmek daha örüyoruz. Bakın. Aynı yerden bir düz daha. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ve burada tek dolama ile başlamıştık. Burası tek ters örgü. Şimdi üçüncü sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Evet, arka sırası ters olarak örülecek.
Evet, dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi kartın 5. sırasındayız. Şimdi arkadaşlar burada yine aynı şekilde örgümüzü devam edeceğiz. Birinci sırada tek dolayarak başlamıştık. Şimdi 5. sırada çift dolayarak başlıyoruz. Yine üçlü kesme. Çift doluyorum. Üçlü kesiyorum. Çift doluyorum. 3 ilmek kesiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Çift doladım. 3 ilmek kestim ve burada ters ilmek örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sıra yine bir altta ördüğümüz gibi ters olacak. Çift dolanan ilmekler biri ters, biri düz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. 6. sıramızı tamamladık. 7. sıra tamamı düz.
Ve bir ters kenar ilmek ile sıramı bitirdim. Şimdi 8. sıra, yine arka taraftayız ve tamamı ters olarak görülecek. Arkadaşlar, örneğimiz toplam bu 8 sıradan oluşuyor. Evet, son kenar ilmeğim. Örneğimiz bu kadar hanımlar. Bakın birlikte yapmış olduk. Toplam 8 sırada <laughs> örgümüz ne kadar arttı. Bunu da buradan gözlemlemiş oluyorsunuz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.